Arkadaşlar. Heh. Herkese selamlar arkadaşlar.
İşte bugün sizler ikinci bölümdeyiz arkadaşlar.
İkinci bölümden, e, part ikiden hoş geldiniz.
Arkadaşlar hiç değişmedik, bakın hiç değişmedik.
Aynen. Gerçekten de çekiyoruz. Vallahi gelir.
Aynı saat. Ay burada kamerada şu anda size sarı geliyor. Normalde arkadaşlar siz burada kıpkırmızı.
Oğlum bir şey. Tamam tamam hadi. Tamam.
Hadi devam et.
Ana! <laughs>
Ne olmasın ALPEREN ya.
Sen mi almışsın?
O kadar gelmiştik.
Ben gelmemiştim ki.
Of.
Oo.
ALPEREN sen hiç oynayasın yok var ya.
Var. Yemin ederim ki var.
<coughs> Ben buradan oynayacağım, sen klavyeden oyna.
Niye Kaan? Ya Kaan beni kontrol etme.
Sen mi ne diyorsun kontrol?
O zaman beni, beni kontrol etme. Tamam, arada birbirimizi kontrol edelim, tamam mı?
Yanlışa giderken kontrol edeceğiz.
Aynen.
Ya of. ALPEREN bekler misin beni?
Hayır. <gasps> Uuu!
Bekle dedim ama sana. Bekle dedim.
Çat. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun hazır?
Allah.
Az ben alacağım.
Bunu sen önüne al. Üstüne al. Çabuk atla la atla. La bekler, beklersin. Adam sen beklersin. ALPEREN kontrol etme beni ya. ALPEREN.
Tamam.
Ben de seni buradan kontrol ederim bak. Sen bekle, sen bekle, sen bekle.
Yaptım da.
Sen dursana. O öbür tarafa ben geçeceğim ben. Tamam. Gel bu tarafa. Benim tarafım. Ya benim tarafıma gel diyorum ya. Bu videodan çıkmış lan.
Ana dur.
Az dur ya.
Ay.
Sinirlerimi bozdun ya.
<laughs> Arkadaşlar pardon.
Abi bana gel diyorum ben sana. Bana gel diyorum ya.
Abi tamam abi.
Arkadaşlar sonlarında öldük gittik ya.
Ay.
Atla atla hadi ya.
<laughs>
Zamanımızı yiyorsun.
Hadi.
Bakmadan o yaptım. Bakmadan yaptım. Zıp. Az dur, bekle sen orada. Bekle. Oraya geçme. Sen şimdi direkt bunun üstüne atla.
Tamam.
Nasıl yapacağız la bunu? Ha, benim karşıya geçmem. Bekle az. Bak burada ben burada ben sana yardım ediyorum. Sen hiç burada uğraşmıyorsun.
Ee,
Sürekli ben sana yapıyorum.
hadi.
Bye bye.
Ya hadi ya.
What a. Benim yerim nerede? Kapım nerede lan?
Ee, ben gittim hadi. Arkadaşlar ben tamamladım bakın. Gördünüz mü şurayı?
Ama benim sayemde tamamladım. Ben olmasaydım.
Yo, ben seni tamamlamadım. Yalan atıyor arkadaşlar. Brrr, şimdi tamam.
Arkadaşlar Şibildon bu yeri bölümü Şibildon bölümü de yaparız. Sıkıntı yok bizim için. Sen bekle.
Tabii efendim.
Sen bekle.
Ama ben nereye bekleyeyim?
Gel. Gel. Şimdi bekle. Gel. Bekle bekle. La bekle. Yukarı çek. <laughs> Ya mal mısın ya?
<laughs> Ya salak mısın ya? Burnuma geliyordu. Onu biliyor musun? Salak mısın ya? Burnuma geliyordu.
Sen bekle, sen bekle. Sen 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 ne cüretsin ya? Senin yüzün.
Sen sen kimsin ya?
Lan.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Bekle seni.
Tanrım.
Süper zeka.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Bekle sen. Sen gelme. Lan sen gelme, sen gelme, sen gelme, sen gelme, sen gelme. <laughs> Bekle sen, sen hareket etme. Heh, gel şöyle. Gel. Abi.
Tanrım, nereden geçti?
Sen, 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 sen. <laughs>
Ah! Tamam lan, ne yapıyorsun?
Bekle dur.
Benim benim yerim.
Ben buradan gideyim. Şunu açayım gideyim de. Az bekle. Nasıl geçeceğim lan ben?
Git lan buradan.
Lan ben aşağı nasıl geçeceğim?
Eğil.
Aa buldum. Gel bakayım top senle benle.
Aa, süper zeka ya. Bu çocuktan beyin fışkırıyor yemin ederim ki.
Ne sandınız?
Ne sandın?
Arkadaşlar benden akıllısı yok.
Tabi efendim. Hadi. Hadi tabi efendim.
Senin moru açman lazım. Mor basamağa git. Mor basamağa git. Mor basamağa git.
La gelsene, açtım ya kapıyı. Sen direkt aşağı gel, direkt aşağı gel.
Abi. Abi çocuktan büyüğüm. Bana akıl dersi veriyor ya. Nerede, nereye gideceğim arkadaşlar?
Abi.
Bilen var mı?
Az bir dakika.
Sen beni oynasana abi. Anlamadım.
Şöyle geleceksin. Gideceksin. Aşağı geçeceksin.
Tamam da. Oğlum olay burada çözüldü desene. Ben oraya gideceğim sanıyorum ta.
Ben orayı açtım açtım.
O zaman niye bana söylüyorsun? Salak. Bana oraya gideceğim sen.
Sensin o.
Bana gideceğim diyordum.
Bu ne lan?
Ana dünyanın en basit şeyi.
Ha, burada sana ihtiyacım var. Lan nereye gidiyorsun? Şuradaki aşağı butonu açsana.
Doğru. Haydi çok bekleyemedim. on dokuz, sekiz, yedi. Ya sen salak mısın ya?
Sen bana diyordun ya.
Ya ben oraya oraya getiriyordum ya oğlum.
Seni var ya şaplak.
Oğlum şuraya versene.
La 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 la.
Ya dedi ya. Bak bak ya.
Lan. Tamam. Getir aşağı. Ayağıma şeyi getir. İlerlet beni. Heh, ilerlet. Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Mal mısın sen ya?
Ya salak mısın ya? Ya ben o kadar...
Arkadaşlar Alperen'in yüzünden video çekemiyoruz.
Benimle ne alakası var?
Getir şunu ayağımın dibine.
Atla. Ya salak mısın ya?
Gir şunu az.
Arkadaşlar burada çok sinirlendim ben ya. Bu çocuk beni delirtecek. Ya beni oynama.
Sen beni ya.
Ben seni...
Lan! Lan sen.
<laughs> Ya da dövüş numarası yapıyor gerizekalı.
Alperen bak. Önce ben gidiyorum ya.
Tamam.
Bu ne ya?
Tamam abi. Abi bu arada arkadaşlar abi dediğime bakmayın. Yalandan abi diyorum yani. Ben çünkü ondan bayağı bir büyüğüm.
Yo, bir yaş var aramızda.
Büyüğüm bu arada.
Bir yaş var aramızda.
Tam büyüğüm ama. Büyük mü büyüğüm. Oğlum şey var ya, kör müsün?
Tamam ilerlet. Az az ilerlet.
Sen de zıplasana. Zıpla oğlum zıpla, düşeceksin.
Ben de ben de basayım he.
Düşeceksin düşeceksin. Ya salak mısın ya?
<laughs> Hadi.
Ya bu çocuk beni delirtecek ya.
Az ben oynayayım mı hepsini?
Ya bak. Ya ya ya. Kaan ben kapatıyorum ha bilgisayarı. Beni oynarsan bir daha kapatacağım. Şakam yok ha.
Tamam şunu aç.
Bir daha beni oynama.
Hadi getir şunu ayağıma. Sen de ben oynama o zaman.
Oynamıyorum zaten. Sinirlendirince oynuyorum seni. <gasps> Ya! Arkadaş.
Su ben olayım sen şey ol. Su ben olayım.
Tab hayır.
Su ben olayım.
Hayır.
Abi oynayamıyoruz.
Bak ben ben senin yerine oynayayım, tamam mı?
Sen komple bölümü bitir. Ben sadece yukarı çıkayım.
Tamam ben onu çık, ondan sonra gerisini ben Allah için. Allah için. Tamam, gerisini ben oynuyorum.
İlerlet. İlerlet, ilerlet. Benim de basmam gerekiyor işte ilerletmem.
Hayır Kaan. Düşen diyorum, düşen diyorum. Hı.
Az bir dur.
Az dur videoda.
Şunu almam lazım. Şunu almam lazım.
Ya almasan ne olur.
Alsın.
Zıpla. Hadi.
Götür beni dibe.
Seni götüreceğim. Ve artık e, bitti ya. Dur.
Az daha ilerlet beni.
Hı.
Heh, tamam bırak bırak.
Bu kadar basit abi. Ya! Salak mısın ya? Ya salak mısın ya?
Aa.
Burnuma geliyordu ya.
<laughs> Gittim en kolay yerde öldüm ya. Ama şu anda beni hizmet etmek zorundasın çünkü ben senin için uğraştım orada. Senden senin için kaç saat bekledim. Dur şunu alayım.
Al.
Dur dur.
Zıpla. Sakın ölme.
Şunu altıma koy da. Şunu altıma koy da düşersem ona düşürüm belki.
Aa, artık alamıyorum. Sen şuradan bir... Aa, dur dur ben zıplayayım. Ben zıplayayım abicim, dur. Dur ben şöyle geleceğim. Aa, ki ki ki.
Peki. Tamam. Tamam. Ben, gerisi bende, gerisi bende. İn oradan.
Ananı.
Ya senin yapacağım baka bence.
Ha tamam. Bak mı yaptım ben?
Seni hapsettim oraya. Hapis kaldı.
Yo, ben buradan beri çıktım ki. <laughs> Arkadaşlar Allah'a şükür yaptık.
Şu şurada kalsın. Bunu daha oynatmayalım.
Bu bölümünde bu on iki dakika oldu kan.
Az olmasın az canım. Bir şey olmaz. Bir saatlik video çekenler var.
Ya tamam ya. Bu artık yirmi dakikalık bir video oldu.
Hayır, otuz dakikalık olsun.
Tam otuz dakikalık bir video olacak. Haberiniz olsun.
Lan ben niye oynayamıyorum? Git suyu aç oradan. Kapağı aç, kapağı. Kapağı aç da çıkayım ben de.
Boş yap. Ya dur. Ya dur ben.
Hadi aç kapağı. Lan!
<laughs> Ezildin.
Az çık oradan. Kapağı aç, kapağı.
<laughs> Açmazsam ne olur? Tamam tamam.
Ben açarım.
Ne oldu lan?
Lan!
Neye bastın?
Hiçbir şeye basmadım. Ne oldu lan?
Oğlum. Neye bastın?
Hiçbir şeye basmadım. Öyle bas.
Az dur dur.
Ready de, re, resme de. Resme.
Oğlum niye böyle?
Abi niye telefon gibi oldu bu?
<laughs> Aa, kanka nereye bastın?
Hiçbir yere basmadım.
Az dur.
Sen mi bir yere bastın?
Hayır. Ben nereye basayım? Abi ya.
Şunu büyüt az.
Arkadaşlar bunu yapan az dur arkadaşlar, biz bunu yapıp geliyoruz.